Avrupa'da yeni yayımlanan bir araştırma sarsıcı iddiaları gündeme getirdi. Araştırmada Danimarka Gizli Servisi'nin Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı NSA'ye Avrupalı liderler ve siyasiler hakkında casusluk yapmasına yardım ettiği iddia ediliyor. Dinlenen isimler arasında Almanya Başbakanı Angela Merkel'le o dönem Dışişleri Bakanlığı yapan Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier de var. Almanya hükümet sözcüsü casusluk iddialarını yakından takip ettiklerini ve konuyla ilgili diğer hükümetlerle iletişim halinde olduklarını açıkladı. İddiaya göre Danimarka istihbaratı ayrıca Amerikan Ajansı'nın Danimarka'nın Dışişleri ve Maliye Bakanlıklarının yanı sıra Danimarkalı bir silah üreticisi hakkında casusluk yapmasına da yardımcı oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefikleri üzerinde casusluk yaptığı ifşası ilk olarak 2013'te başladı. Ancak gazeteciler Danimarka Savunma İstihbarat Teşkilatı tarafından NSA'ye verilen desteğin ayrıntılarına ilişkin raporlara ancak şimdi erişebildi. Kopenhag'la Washington arasında 1990'lı yılların sonlarına dayanan kablo anlaşmasına göre Danimarka hükümeti topraklarından ve karasularından geçen internet ve telekomünikasyon kablolarındaki bilgilere Amerika Birleşik Devletleri'nin erişimine izin veriyor.